Hepinize merhaba, selamun aleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars oynayacağız. Evet. Bu arada markette bu var. Ee, sadece bugünlük ücretsiz veriyorlar. Bir daha da vermiyorlar bu savaşçıyı.
Back on the grind.
Biraz bununla oynayalım bakalım. Epeydir video çekmiyorum. Bu arada kapak fotoğrafsız kalan videolarımı da kapak fotoğrafı ekleyeceğim haberinize. Ha bir dakika. Hemen tekrardan girelim.
YOLO, woo!
Şuradan nasıl oynasak bunu oynasak. Çift. Haydi ya.
Ben geliyorum. Ya da haydi başla ya. Hemen ben bir geliyorum ki ne? Evet, e, meğerse e, çok bekletiyormuş. Meğerse çok bekletiyormuş. Kaç dakika veriyordu açılmasına? Kaç dakika var ya? Haydi ya bak beş dakika bu açma ekranıyla geçti ya. Geliyorum. Ee, ne yapsam? Eskiden bu kadar açılmıyordu, bu kadar olmuyordu.
YOLO, woo!
Neyse ben açıldığında tekrar başlatırım. Neyse arkadaşlar, artık bu Brawl Stars'ın final bölümü olsun. Final bölümü olsun bu Brawl Stars'ın.